Sevgili seyirciler, bu haftaki İzmir'de Sanat programında müzikten söz edeceğiz. Geçen hafta İzmir'de bir festival tamamladık. Akdeniz Sinemaları Buluşması'nın ikincisi. Ve bu festivalin e, kapanış ödül töreninde bir müzik grubu e, vardı. Ve gerçekten de bütün izleyicilerin beğenisini kazanan bir grup. Salute Simirna. Bugünkü konuğum Salute Simirna grubunun kurucularından Murat Küçükarslan. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler davetiniz için.
Evet, gerçekten e, son derece keyifli bir konserdi. Ben sizi Konak Belediyesi'nin bir e, etkinliğinde, bir konserinde görmüştüm. E, bu sefer grup biraz daha büyüdü galiba ve repertuarınız bayağı büyümüş ve e, konseptinizi çok beğenmiştim orada da.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu sefer hani dilleri arttırmışsınız ve gerçekten de festivalin konukları Akdeniz'in çeşitli ülkelerinden gelenler olduğu için işte e, Arapça, İtalya, değişik dillerden e, şeyler, şarkılar söylenmesi hepsinin çok hoşuna gitti.
Hı hı.
Ben biraz sizin e, nasıl kurulduğunuz bu macerayı öğrenmek istiyorum ama önce senden başlayalım. Murat Küçükarslan müziğe nasıl başladı? E, <coughs> e, bu serüveni biraz bize anlat.
Tabii memnuniyetle. E, çocuk yaşlarda başladım müziğe. altı yedi yaşlarındaydım o zaman.
Hı hı.
E, benim yaşadığım bölge o zaman biraz şehirden uzak, biraz daha izole bir yerdi.
Bir defa İzmirli misin?
E, İzmirli değilim. İzmir, aslında İzmirli oldum diyebilirim daha doğrusu. İzmir çünkü öyle bir şehir yani her beş yıl kadar önce İzmir'e taşındım.
Evet. Peki ne, neredeydi?
Öncesinde Ankara'daydım. Eskişehir'de doğdum, büyüdüm.
Eskişehir'de doğdun.
Biraz böyle o Bozkır coğrafyasından aslında e, beslenip geldiğimi söyleyebilirim müzikal olarak da.
Hı. Evet.
E, o çocukluk e, dönemlerinde e, yaşadığım yere e, şehir dışından, daha doğrusu şehir merkezinden, Eskişehir'den düğün grupları gelirdi. Ben de onların e, performanslarını, icralarını ilgili izlerdim.
Hı.
Küçük çocukken nerede düğün varsa gidip onları bulup onları orada izlerdim. Öyle öyle başladı merakım.
Hı.
E, daha sonra işte ben de bir e, enstrüman edindim ve onların tekrar düğüne geldiği zamanları bekleyip onlardan öğrenerek böyle yıllar devam etti.
Neydi enstrüman?
O zaman org çalıyordum ben, klavye çalıyordum.
Org.
E, ilk onunla başlamış olduk müziği. E, sonra benim için bir tutku olarak bütün bir hayat boyunca devam etti. Konservatuvarda da müzikoloji üzerinde, bir etnomüzikoloji üzerinde okudum.
Hangi konservatuvar?
E, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda yüksek lisans yaptım.
Hacettepe. Etnomüzikoloji okuduğuna göre böyle çok dilli bir repertuvar biraz senin aklından çıktı değil mi? Gruba bu fikri getiren sen olmalısın.
Bu fikir bende vardı her zaman.
Hı hı.
Ankara'da yaptığım işte ya da Eskişehir'de yaptığım, müzik yaptığım dönemlerde de hep aslında bu e, çizgideydim.
Hı hı.
Biraz daha Bozkır coğrafyası Anadolu ve Mezopotamya dillerine yakın hissettiriyordu. Yani o dönemde, o bulunduğum coğrafyada o müzikleri daha çok çalışmaya çalıştım.
Hı hı.
Ama dünya ne kadar küreselleşmiş olsa da internetle ya da başka sosyal medya kanalları aracılığıyla bütün müziklere erişebiliyor, dinleyebiliyor, hatta kimi zaman maruz kalabiliyor olsak bile yaşadığımız coğrafya, alan, fiziksel mekan ve etrafı kesinlikle bir müzisyen üzerinde büyük etki bırakıyor.
Dolayısıyla İzmir'e taşınınca tabii.
İzmir'e taşınınca da e, Rebetiko ile başladı serüvenimiz burada. Akdeniz müziklerine de yine Ankara zamanlarında bir ilgim vardı. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir albüm keşfettim. Mediterranean Crossing Roads diye.
Evet.
Esta diye bir grubun, İsrailli bir grubun albümüydü ve ben albümü e, kaç kere dinlediğimi inanın hatırlamıyorum.
Evet.
Onunla yatıp kalktım. E, çok etkileyici buldum. E, bir yandan tanıdık geliyordu ama bir yandan da farklı bir şey e, taşıyordu o müzik.
Hı hı.
Sonra İzmir'e geldiğimde de tekrar bu müziklerin artık peşine düşebilirim diye bir e, cesaret mi diyelim tabii.
Çok iyi.
Çünkü cesaret işi, Akdeniz müzikleri başlığı atmak bir iddia aslında.
Tabii. Tabii. Şimdi e, benim izlediğim konserde Ladino ve Smirnekalar mı?
Hı hı.
Öyle mi deniyor tam Smirneka?
Evet, tabii. Smirneka diyebiliriz. Birkaç da eski Rum halk şarkısı.
Evet, yani buradaki Rumların, evet, e, daha çok burada da yaptıkları müzik mi yoksa Yunanistan'a gittikten sonra bin dokuz yüz yirmi iki sonrası yaptıkları müzik? Rembetikoların öyle olduğunu biliyorum değil mi?
Tabii, evet, tabii.
Yunan Smirnekalar?
E, Smirnekalar aslında İzmir'de çalınan, söylenen e, Rebetiko öncülü de diyebileceğimiz bir müzik e, anlayışı.
Hı hı. Hı hı. Öncülü.
Daha çok ince sazla ve eğlence e, dünyasına da biraz e, hitap eden müzikler e, barındırıyor içerisinde.
Hı.
Bunun dışında bir de halk şarkıları var. Smirneika olarak adlandıramayacağımız belki hani teknik olarak ama e, yine sözleri bizim belki Türkçe e, türkülere çok e, anlam olarak, içerik olarak yakın, e, aynı melodilere sahip eserler de var.
Tabii.
E, ama hani bu coğrafyada başka söylenmiş.
E bu
İşte biraz yukarı Kastamonu'ya çıkıyorsunuz, orada başka söylenmiş.
tabii.
E, dolayısıyla hani Smirneikalara da olan ilgimiz
Peki Rembetiko repertuarınızda yoktu galiba, var mıydı?
bu grupla yapm- yapmadık.
Bu grupta yapmadınız.
Hı hı. Evet.
Ama Rembetiko üzerine de Rebetika diyen de var, Rembetiko diyen de var bunu.
Çalışmalarımız var. Evet, tabii. Evet.
Ee,
İkisi de doğru aslında yani şey olarak, terim olarak.
evet. Ee, düşünüyor musunuz ya onları da biraz re- repertuvara almayı?
Ee, aslında bu hani daha çok e, bizim Rebetiko grubumuzda, Agora Minor grubumuzun adı. Oradaki yolculuğumuzun başlangıcı Rebetiko'ydu ve biz Akdeniz müzikleri yapacaktık.
Hı hı.
Ee, o öyle bir başlangıç noktası seçmiştik kendimize.
Grubun adı
O grubun adı Agora Minor.
devam ediyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Devam ediyor tabii. Hı hı. Onunla Rebetiko e, yapıyoruz. Öyle bir repertuarımız var.
Biz Rebetiko dünyasına öyle bir girdik ve öyle bir kaptırdık ki oradan çıkamadık.
Hmm.
Çıkmamakta da çok e, iyi hissediyoruz bu arada.
Evet. O konuda uzmanlaştı grup diyorsun.
E, estağfurullah, yani çok zor olur bizim için ama şey e, daha fazla merak ediyoruz, derinlerine inmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o grupla Rebetiko'yu bıraktık.
Orada ne çalıyorsun?
Orada buzuki ve bas gitarla çalıyorum.
Buzuki ve bas gitar. Burada ut.
Burada ut çalıyorum.
Evet. O zaman yani bütün telli çalgılara hakimsin.
<laughs> Estağfurullah, yani e, ilgim var. Yani mümkün olduğunca da öğrenmeye çalışıyorum. Hayat boyu devam edecek bir yolculuk aslında.
Tabii. Peki e, grubun adını nasıl oluşturdunuz?
Nasıl koydum? Değil mi?
Salute Simirna.
Şimdi Fransızca bir isim söylemesi zor.
Aks, e, İzmir'den selam.
İzmir'den selam olarak geçiyor. Aslında biz hani İzmir merkezli bir grup olduğumuz vurgusunu yapmak istedik adımızda.
Tabii.
Ee, asıl yapmaya çalıştığımızda böyle bir e, bir coğrafya müziğiydi aslında, işte Akdeniz'de.
Hı hı.
Ee, böyle bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başında e, kartpostallarda fotoğrafçıların kartpostallara bastıkları çok güzel İzmir fotoğrafları var.
Evet. Ve altında Salute Simirna.
Sarit Simin yazar ve o dünyanın pek çok yerine İzmir'den gidermiş. Yani İzmir'in o dönem işte ticaret şehri olması, bir liman kenti olması, gözde bir kent olmasından da kaynaklı bir ilgi, bir merak var ve dolayısıyla o merakların insanların belki bir nebze gidermek için o kartpostallar basılırmış.
Hı. Evet. Hı hı.
Ee, biz de o kartpostal grup ismimizi ararken öyle bir kartpostala denk geldik. Ve neden olmasın hani e, İzmir'den bir merhaba, barış dolu bir merhabayı işte e, etraftaki herkese duyuralım diye.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi tabii İzmir'in e, kültüründe, müzik kültüründe e, hepsi var. Yani türküler, e, zeybekler, her şey. Fakat aynı zamanda da e, bu Simirnekalar, e, Ladinolar, burada yaşamış olan, e, şu ara herhalde çok az Ladino kökenli.
Hı hı. Hala yaşayan var tabii.
Evet, az da olsa var. Yahudi inanışında, e, Yahudi e, cemaatinin elemanları. Şimdi onlar da Ladino, yani eski İspanyolca değil mi Ladino biraz?
Hı hı. Tabii aslında evet, Sefarad İspanyolcası gibi diyebiliriz.
Sefar, sefaratların, sefar, sefaratların kullandığı İspanyolca.
Hı hı.
Ee, onlar hakimdi ilk izlediğim konserde, fakat şimdi Arapçayı da eklediniz.
Hı hı.
Hatta Farsça da var.
Hı hı.
Farsça da Akdeniz olmasa da yakın bölge olarak.
Yakın bir bölge ve aslında biraz da o şarkının üç dilde de söylendiğini biz keşfettiğimizde aslında bir yapmak istediğimiz vurgu da bu bizim.
O önemli.
Bir coğrafya müziği.
Aynı parça, yani tabii dinlememiş olanlar için söyleyelim. Hangi parçaydı adı?
Ee, hangi parçaydı?
Hem
Bintiş Şelebiye, yani e, aslında Arapça adı, yani başlığıyla biz duyurduk o şarkıyı.
hı hı, Arapça da var, e, Farsça ve
Bintiş Şelebiye, Farsça var. Hı hı. E, yani Türkçe'ye de sonradan çevrilmiş, biraz daha böyle popüler bir hale getirilmiş.
tabii sözler değişiyor değil mi?
Sözler değişiyor.
Anladım.
E, ama biz onu da hani en azından bir e, bu şarkının farklı bir yorumu, versiyonu bilindiği için repertuarımıza kattık ama geleneksel olan o formu değildi tabii.
Evet. Aha. Evet. Yahudi kültürüne ilişkin İbranice yok ama Ladino var işte.
Ladino dilinde daha çok seferat e, müziği olarak aslında yani çıkmıştık başlangıçta yola.
Evet. Evet.
Ama tabii genişletmemiz de her zaman.
Burada ek, burada eksik hala şey var. Yani tamam onlar e, biraz daha Avrupa'nın parçası ama gene de Akdenizli. İtalya'nın mesela eski müzikle bir tane İtalyanca parça, bir tane Fransızca ve orada da daha tarihsel kökenlerine giderek özellikle Güney Fransa'da çok böyle e, ilginç topluluklar ve toplumlar var biliyorsunuz.
Aa, tabii. Hı hı. Hı hı.
Hala da direnen, hatta kendi dillerini kullanmak isteyen e, topluluklar e, var. E, İtalya'da mesela Sicilyalıların dili bambaşka, e, aşağıdaki Bari bölgesinin <laughs> farklı bir lehçesi var.
İşte, ah, tam onu evet diyecektim. Tabii.
E, dolayısıyla oradan da bir şeyler almak, hatta tarantellaları bilir misin? Tarantella bu o şeyin, o Bari bölgesindeki e, bir müzik.
Hı hı.
Dansın adı örümcek dansı ve onun müziği, yani mesela o çok ilginç olabilir.
Hı hı.
Ve de bendirler falan çok yakışır o müziğe.
Ya tabii daha iki yıl
Yani biraz daha genişletebilirsiniz diye düşünüyorum.
elbette elbette amacımız o ama tabii bunlar hep zaman alan süreçler. Ee, Brudel'in bir kitabı vardı galiba. Akdeniz Uygarlıkları mıydı? Tam hatırlamıyorum da onun bir yerine yazmıştı.
Evet,
Hani benim Akdeniz'le ilgili yaptığım araştırmalar, gezdiğim ülkeler ve hani oradan edindiğim bilgileri bir araya getirmem yirmi yıl sürdü yazmış mesela.
tabii ki. Tabii ki.
Yani çok muazzam bir coğrafyayla karşı karşıyayız ve iki yıldır aşağı yukarı hani e, çalışmaya çalışıyoruz.
Tabii. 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 Ben mesela Fas'a gideceğim önümüzdeki hafta. Ee, orada da çok ilginç çalışmalar var. Özellikle Faslı müzisyenlerle e, İspanyollar ortak müzik grupları var.
Hmm.
Yani o da tabii Akdeniz müziğinin aslı ve keşke ileriki yıllarda belki öyle bir şeyler yapabiliriz. Oralardan konuklarla birlikte müzikler yapmak tabii çok hoş olur.
Tabii tabii. Yani biz e, bizim en büyük eksiklerimizden biri, yani çok odaklanamıyoruz belki o noktalara, kanallara ama bu müziğin peşine düşmüş, bu müziğe meraklı başka gruplarla bir araya gelebilmek aslında. Yani dolayısıyla
Şimdi kim var Türkiye'de? Hani çok dilli kardeş türküler var.
kardeş türküler var tabii biraz daha.
Başka bildiğiniz
E, yerel gruplar var yine mesela İzmir'de de böyle çok dilli ya da Ankara'da da çok dilli müzikler üzerine çalışan yerel gruplar var ama bilindiklerden belki Muammer Ketencoğlu'yu söyleyebiliriz.
var mı? Ketencoğlu'nu söyleyebiliriz ama o daha çok yine Ege ve e, Karadeniz, Balkanlar herhalde, değil mi?
Onu söyleyebiliriz mutlaka. Hı hı. Biraz da Rebetiko da var onun repertuarında.
Var, var.
Hatta eski İzmir şarkıları var. Smirnenko diyebileceğimiz türler var.
Evet, evet,
Ee, işte Karadeniz'de Apolas Lermi var. Hem Karadeniz müziği yapıyor, hem Rum müziği yapıyor, hem de Mikail Aslan'la yaptığı Kürtçe çalışmalar var.
var, var.
Zaza, Zazaca çalışmalar. Onlar da
Yani aslında bu tür çalışmalar e, ülkemiz insanının birbirini tanıması, sevmesine, yani bir e, kardeşliğin geliştirilmesine çok büyük katkısı olacak çalışmalar. O yüzden Kardeş Türküler de benim en sevdiğim gruplardan biridir.
tabii ki.
Çok önemli bir hizmet yapıyorlar Türkiye'ye. Yani o işte Kürtçe stranları falan dinleyen bir kişinin etkilenmemesi imkansız. Siz nasıl bir araya geldiniz?
Ee, nasıl bir araya geldik? Bahsettiğim Rebetiko grubuyla zaten hani bir yola başlamıştık.
Hı hı.
O gruptaki Çiğdem e, aynı zamanda o grubun da kurucularından. E, o
Çiğdem var mıydı dün önceki akşam sahnede?
tabii. Aha, aha.
Vardı.
Vokal vokal yapıyordu. Zilan var. Def çalan ve aynı zamanda vokal yapan.
Zilan var. Evet.
Diğer kadın arkadaşımız da Esra. O da keman çalıyor.
Demek ki yani Agora'nın içinden böyle iki kişi çıktı.
Evet.
Bu grubun fikri ve sonra nasıl ulaştınız? Diğer arkadaşlarla buluşma nasıl oldu?
E, O dönem e, benim santur çalan bir arkadaşım İzmir'e taşınmıştı. Ben onunla iletişime geçtim. Çünkü biz Agora Minör'le de aslında biraz Buzuki ve Rebetiko sound'unda müzikler yaptıkça Smirneika'ya olan hani merakımız da bir yandan e, kabarıyor. Ama o orkestrasyonla da hani çok yapabileceğimiz bir şey değil.
Aha.
Bir de Rebetiko içerisinde kalmaktan o grupla mutluyduk.
Aha.
Dolayısıyla biz Çiğdem'le ayrı bir e, işte kafa yorarak santur çalan bir arkadaşımıza ulaştık ve onunla Deniz Perhan'la üçümüz e, başlatmış olduk. Temellerini attık. Sonra e, Deniz'in bir arkadaşı gitar çalan Berat diye bir arkadaşımız var İzmir'de yaşayan, o geldi. E, sonra da Zilan'ı e, işte grubumuza davet ettik. O da sağ olsun e, bayağı ilgi duyuyormuş zaten.
O da daha önce başka bir grupla çalışıyor muydu?
Tabii tabii, evet. Yani bu arada halen de devam ediyor. Yani e, hepimizin başka grupları, başka uğraşları da var diyebilirim. Yani altı kişiyiz şu anda.
Peki merak ediyorum, böyle tek grup değil birkaç grupla birlikte çalış, ayrı ayrı çalışmaları sürdürmenize rağmen bu işle geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
E, zor, çok zor tabii. Yani <laughs> evet.
Zorla, değil mi?
Çok zor. E, yani başka bir yerde çalışıp bunlara zaman ayırmayı da denediğimiz, öyle formüller de geliştirmeye çalıştığımız oldu ama kapanamıyoruz, yeterince odaklanamıyoruz.
Olmuyor.
Dolayısıyla biraz böyle bir yol ama inanılmaz keyif.
Yani bu iş şöyle olmaz, bir yerde memuriyet yapıp akşam çalışmakla olmaz, değil mi?
E, Yani en azından bizim beklentimiz biraz daha araştırmaya, okumaya e, da yönelik olduğu için sadece bir repertuar icra etmekten öte e, hikayelerini bulmaya, anlatmaya çalışıyoruz.
Bu çok güzel yani büyük şans, ben bilmiyordum etnomüzikoloji okuyarak gelmiş olman e, büyük şans yani bu işin hani sadece kulaktan do- dolma bilgiyle değil de gerçekten temellerine inerek e, çalışıyor olmanız çok değerli ve de e, eminim yani bu konuda e, gelişeceksiniz.
Çok teşekkür
Öyle, öyle gözüküyor.
eminim, ben de çok teşekkür ediyorum yani elimizden geldiğince.
Peki Türkiye'de e, bu tarz müzik yani zaten bir niş, bütün şey içinde çok e, çok geniş kitlelerle buluşan müzik değil. Ne, nedir yani Türkiye'de müzik kültürünün gelişmesi için ne yapılmalı? Sorun nerede? Neden insanlar hep ucuz müzikleri tercih ediyor?
Hmm.
Sen şimdi bunun biraz kuramını da okuduğun için.
<laughs> E, bence bunun yani birkaç farklı aktörü var. E, bu aktörlerden kısa kısa belki hani bahsetmek isteyebiliriz. Ben önce e, çuvaldızı kendimize batırmak istiyorum müzisyenler olarak.
Hı hı.
E, yani biz de kimi zaman e, ya da hani benim böyle zaman zaman içinde olduğum, şahit olduğum durumlar da oluyor. E, bazı şeylerin kolayına kaçıyoruz. Bir anlayış, bir eğlence kültürü, bir beklenti oluşmuş ve onu tamamlamak, ona hemen hızlıca cevap vermek, cevap üretmek ve buradan bir maddiyat üretip hayatımızı döndürmek üzerine bir e,
Evet. Hazır bir talep var orada, ona cevap vermek.
<laughs> yani ve bu yıllar sürebiliyor. Yani hiçbir şey yapmadan tamamen o talebe cevap vererek ömrümüzü bitirebiliriz. Müzisyen.
Hatta aynı parçaları bile söyleyip devam ederek değil mi gidebiliyor?
Tabii. Mesela böyle bir tarafı var. Ya işte hani bunun ekonomik boyutları da var elbette. Hani onu göz ardı etmemek lazım. Hani bazen zorunda kalıyoruz. Yani öyle bir durum da var.
Değil mi?
E, dolayısıyla bizim biraz daha böyle nefes alabileceğimiz alanlar olursa e, bize de şey bilincinin gelmesi lazım. Yani ben bunu daha fazla nereye taşıyabilirim, nereye götürebilirim, nasıl yeni şeyler katabilirim?
Hı hı.
Çünkü bunu üreten aktörleri, işçileri biziz ya. E, biz ne yapabiliyorsak aslında onu paylaşıyoruz bir yerde. Dolayısıyla bu anlamda bizim biraz da ekonomik özgürlükle kendimizi daha da fazla e, çoğaltmamız, geliştirmemiz gerekiyor. E, şimdi aynı döngü içerisinde bahsedecek olursak e, işte müzik e, dağıtıcıları, üreticilerinin de e, saplanıp kaldığı ya da hani tercihen konforlu bulduğu bazı alışkanlıklar, bazı durumlar var.
Hı hı.
Aslında sanıyorum biraz konfor alanlarımızı hepimizin e, esnetmesi gerekiyor. Sınırlarımızı biraz esnetmemiz gerekiyor. E, bu tür çalışmalara ön ayak olabilirlerse, yollarını açabilirlerse, destek olabilirlerse e, bunların da popüler müzik kültürü içerisine girmesini, dahil etmesini, yani zaten giriyor bir yerde belki de artırmamız gerekiyor. Bence çözümlerden biri bu.
Evet. E, Burada da medyanın değil mi çok büyük rolü var.
Tabii. Hı hı.
Ee, televizyon kanalları yer verse mesela ve burada da daha çok diyelim ki madem ki arz talep ilişkisine göre ticari kanallar e, çok fazla yer vermiyorsa bunu mesela kamu kana- kanalları, devlet kanalı ama şimdi de onu pek yapacak gibi bir durum gözükmüyor.
Hı hı. Öyle bir ortamda değil. Evet.
Evet ama herhalde kamusal kanalın bu alanlara mutlaka destek vermesi lazım. Çünkü bütün dünyada da üç aşağı beş yukarı benzer bir durum var.
Hı hı.
Yani Arte'yi biliyorsun, Fransızların ve Almanların ortak kurduğu sanat kanalı.
Hı hı.
Çok başarılı programlar üretiyorlar. Ee, çok nitelikli müzik programları var vesaire. Bakıyorum izlenme oranlarına. Fransa gibi bir yani kültür düzeyi yüksek çok az ülke vardır. Buna rağmen izlenme oranı düşük.
Ve yani e, dolayısıyla bu bir yazgı galiba. O kitle kültürü bütün dünyada e, genel kültür ortalamasını çok aşağı çekti herhalde.
Hı hı.
Onun için yaptığınız iş değerli diyorum. Yani o şeye gelen sele karşı durmak bir anlamda, başka istediğiniz gibi araştırmaya dönük bir müzik yapmak. Eğitim için ne diyorsunuz? Eğitim programları içindeki müzik, bilmiyorum, benim zamanımda işte müzik dersleri vardı ama sonra siz, siz okurken nasıldı? Müzik dersleri yeterli mi ve ne yapılabilir gençlere?
Hı. Ben bugünden başlayayım.
Hı hı.
Bence bir Akdeniz coğrafyasında bir, bir Akdeniz şehriysek, Anadolu ya da Mezopotamya gibi e, farklı müzik kültürlerini, farklı uygarlıkları da yani taşıyan bir coğrafyadaysak her müzik türünün bir okulu olmalı bence.
Hı
E, bunun çalışmaları işte e, burada dört dörtlük yapılabilir böyle bir durumda. Ama burada önemli olan e, bana kalırsa o eğitimde kendi içindeki programa e, çocukluktan belki dahil etmek.
hı.
Yani o diğer müzik kültürlerini, türlerini biz genelde e, kazara denk geliyoruz ya da rastlaşıyoruz e, hani farklı müzik kültürleriyle, türleriyle. Hani bunun böyle bir tedrisatta karşılığının olmaması aslında e, büyük bir eksik gibi geliyor.
Ve de çok genç yaştan müzikle tanıştırmak çocuğu.
Kesinlikle.
Yani bizde ne yapılıyor? Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. İşte marş öğreterek, bir de bazı çocuk şarkıları, bununla sınırlı.
Hı hı.
Ama tabii öyle yetişen bir çocuğun kulağı gelişmiyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Aynen o bahsettiğimiz çocukluk döneminden itibaren ya bence insan ne kadar farklı ses duyar dinlerse o kadar e, ufku açılır yani.
Tabii. Her tür müziği dinletmeli, belki tartışmalı çocuklarla.
Hı hı.
Ne hissediyor, seviyor mu bu işi filan.
Tabii, tabii.
Çünkü sevmiyorum sözcüğü galiba kolaycılık. Bilmediği bir şeyi sevemez bir insan, tanımadığı.
Kesinlikle. Doğru. Doğru.
Ben hep onu söylüyorum. Şu andaki kültürel e, çürüme, yozlaşma, ne dersek deyin, gerileme biraz da bu eğitim programlarının yetersizliğinden gibi.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Ee, o dönemde ya- aldığımız e, müzik eğitiminin ardından çok keskin bir şekilde müzikle hiçbir ilişki kurmayan insanlar da var mesela. O, o çok travmatik bir dönem. Yani onun, o dönemin çok iyi çalışılması, işlenmesi gerekiyor bana kalırsa.
Tabii.
Hani orada bir e, ne bileyim sınav baskısı olabiliyor. Gerçi şimdi belki değişmiş olabilir bazı şeyler ama bizim dönemimizde öyleydi. Mesela hani bir topluluk önünde bir enstrüman performansı bekleniyor mesela.
Hı.
Çocuk yaştasın. Onun yarattığı heyecan, e, stres bir tarafı ama bunu da yapmak zorundasın.
E, işte bu, bu, bu bundan böyle çok küçük yaşlarda insanlar kaçmaya da başlayabiliyorlar. Bunu zorunluluk halinde bir dayatma gibi ortaya koyduğumuzda.
Evet. Evet, evet. Ben onu birçok alanda görüyorum. Bazen sinema sevgisiyle bir okula, sinema okuluna gelip de sonra sinemadan hiç haz etmeyen öğrenciler biliyorum. Çünkü öyle bir kuramsal yük bindiriyorlar ki e, gerçekten sinema duygusunu yitiriyor çok kişi. Müzikte de aynı şey var galiba. Bir de konservatuvarlarda e, kendi müziğimizi ya, yeni yeni galiba bir zamanlar galiba asla türkü falan giremezmiş konservatuvara.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biraz biraz galiba bu bir yaklaşma var.
Tabii yani aslında belli bir dönemde klasik müzik eee, kendini çok ayrı bir yerde konumlandırdı.
Evet.
E, tabii aslında bunun için biraz Cumhuriyet tarihine de bakmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bu halk şarkılarının yasaklandığı dönemler de oldu.
Evet.
Hani onların icralarının.
Ama bir yandan da Atatürk'ün, değil mi, halk şarkılarının e, toplanması, e, değil mi, notalara dökülmesi vesaire, o Muzaffer Sarı Sözenler'in falan yaptıkları, yani aslında Cumhuriyet'in başlangıcı öyle değil.
Tabii. Sarı Sözen derlemeli. Hı hı, hı hı,
Halk kültürüne büyük değer vererek başlıyor ama nedense sonra böyle bir e, tamamen biz Batı müziği dışındakilere kapatıp kendi kültürümüzü bir dönem e, yok saymışız ama sonra o açıldı.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Açıldı ama o devlet konservatuvarlarında çok uzun yıllar e, pek öyle kapıdan türkü falan girmemiş diye biliyorum.
Hmm. E, e tabii bir de belli alanlara hapsedildi aslında. Hani e, Türk müziği bölümü, Türk müziği konservatuarı gibi hani belli bir ayrı, hani yine şeyden ayrı tutularak e, gitti bir dönemde.
Evet, ayrı.
Ama son dönem yapılan çalışmalar gayet bence kıymetli ve böyle e,
Evet, evet. Ve başka türlü bir ülkeden nasıl besteci yetişir? Kendi müziğini bilmeden, sadece Batı müziğini öğrenerek bir bu ülkenin bestecisi olmaz gibime geliyor. Şimdi bu artık başarılı bestecilerimizde bunu görüyoruz.
tabii. Hı hı.
Bu coğrafyanın şeyini, tınısını mutlaka görüyoruz.
Evet, o klasik müzik e, tedrisatı içerisinde de böyle e, çok sesli halk müziği tarzı eğitimler, yaklaşımlar ya da hani bunların dersleri, başlıkları olmuştu ama onlardan bayağı steril, e, yani belli başlı kuralları, kalıpları olan e, müfredatlardı.
Var. Evet. Evet. Peki süremizi bitirdik.
Ha, ne çabuk.
Çok teşekkür ederim. Ee, <coughs> çalışmalarınızın, başarılarınızın devamı dileğiyle diğer beş kişiye de bütün arkadaşlara e, selamlarımı iletin lütfen. Ve ön, önümüzde sizi izlemeye devam edeceğiz önümüzdeki yıllarda inşallah.
Başlıyor. Çok teşekkür ediyoruz biz de davetiniz için. E, tekrar sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, e, bu hafta da müzik üzerinde <coughs> konuştuk. E, çok değerli genç bir müzisyen dostumuzla Salut de Smyrna, e, Akdeniz'den selam. Evet, böyle bir e, Konser e, ilanını görürseniz kaçırmayın derim. E, bunu da duyurmuş olayım. E, müzik konuşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftada gene bir başka müzisyen dostumuzla karşınızda olacağız. İyi haftalar diliyorum.